Bunlar nedir böyle? Sana çok inanmıştım.
Sessiz ol! Sus!
Dur Şada, Şada!
Kes sesini!
Tamam.
Elimdeki bu bıçakla gırtlağını kesmem çok zaman almaz. Hı?
Şada lütfen.
Kes sesini dedim!
Kiran söyle, neden annemin odasına gidiyorsun?
Aa, yenge sen benimle gel. O zaman öğrenirsin. Hadi.
Bu bıçakla gırtlağını kesmem çok zaman almaz. Şimdi Şada'yı Thapki'den daha çok seviyorum de. Sesli söyle.
Şada'yı Thapki'den daha çok seviyorum.
Sesli söyle hadi! Tekrar et. Thapki değil, Şada sahip olduğum en iyi gelin.
Şada'yı çok seviyorum.
Evet, Şada en iyisi, çok eğitimli gelinim benim. Hadi Şada'yı daha çok seviyorum de. Hadi!
Thapki değil, Şada sahip olduğum en iyi gelin.
Daha sesli, daha sesli. Thapki değil, Şada en iyi gelinim. Hadi.
Evet, Thapki değil Şada.
Hadi. Thapki değil, Şada sahip olduğum en iyi gelin.
Thapki değil, Şada sahip olduğum en iyi gelin, en iyi gelin Şada.
<laughs> Teyze, teyze lütfen beni affet. Sana yaptığım şey için beni affet. Beni yanlış anlama lütfen. Masumiyetimi kanıtlamam için başka bir seçeneğim yoktu teyze. Lütfen affet beni. Az önce kaseti izledin. Bütün bunları bir bıçakla tehdit edilerek yapmaya zorlandım teyze. Bunu Thapki istedi. Korkmuştum, çok korkmuştum. Bana zorla yaptırdı. Bana ne yapmamı söylediyse yaptım. İnan bana, bana bunları o yaptırdı teyze.
Bana inanman gerek. Ben senin kötülüğünü düşünür müyüm hiç? <laughs> Özür dilerim. <laughs> Evet teyze, biliyor musun? Dhruv'la evlenmemi asla istemedi. Tanrı bilir ona ne yanlış yaptım. Neden hayatımı böyle çekilmez yapmak istiyor? Bu düğünü engellemek için çok uğraştı. Ama başarılı olmadığında da bütün bunları yaptı işte. Gördün mü? Kaseti görmeni istedi. Böylece sen ve bu aile hepiniz bana karşı olacaktınız teyze. Şükürler olsun. Tüm bunlar düğünden önce olmadı. Yoksa babama ne olurdu? Onun şerefi ve benim adım lekelenecekti teyze. Bu olay evliliğimi mahvedebilirdi. O bunun olmasını istedi. Senin gelinin olmamı kabullenemedi. Beni sürekli tehdit ediyordu. Affet beni teyze. <laughs>
Şada kızım, sakin ol. Ben hemen Thapki ile konuşurum, tamam mı?
Hayır teyze. Bunu yapma sakın. Thapki'ye hiçbir şey söyleme. Bu yanlış davranışı yüzünden herkes ondan nefret eder. Bunun olmasını hiç istemem. Çünkü burada bir düğün kutluyoruz. Dhruv bugün evlendi. Bunu kutlamalıyız teyze. Bu neşeli havanın bozulmasını hiç istemem. Ama o Thapki her şeyi mahvediyor. Sürekli benimle uğraşıyor. Bunu yaparak da onun seviyesine düşmek istemem. Bu ailenin sadece mutluluk, huzur ve iyiliğini istiyorum. Her zaman mutlu olmanı ve gülümsemeni istiyorum. Başka, başka bir şey istemiyorum. Lütfen. Lütfen teyze. Bana söz ver. Thapki'ye bir şey söylemeyeceğine söz ver. Lütfen.
Gerçekten çok iyi bir kızsın Şada. Affet beni hayatım. Bir an Thapki'nin bu dramına inandım. Seni yanlış anladım. Thapki'nin bazen kötü niyeti olduğunu görüyordum. Ama bu seviyeye kadar düşeceği aklıma gelmezdi. Şu Thapki'yi bir görmem gerekiyor benim. Hem de hemen.
Anne, yengem hakkında ne söylüyordun? Ne söylemek üzere olduğunu biliyorum. Babaannem Thapki yengem hariç bütün gelinlerine bileziklerini verdiğini söyledi. O çok meşguldü. Bu yüzden buraya beni gönderdi. Şimdi sen bilezikleri Thapki yengeme ver. Şada sen benimle gel. Seni Dhruv abimin odasına kadar götüreyim.
Anne bana çok kızgın olduğunu biliyorum ben. Anne bilmeden bir hata yaptım ve seni üzdümse beni affet lütfen. Ama gelecekte seni incitecek bir şey asla yapmam.
Thapki beni zaten o kadar üzdün ki bunu asla unutamam. Şada'ya yaptığın şey için seni asla affedemem.
Anne, söz veriyorum. Bana olan güvenini bir daha asla ama asla yitirmeyeceksin.
Sana artık güvenmiyorum Thapki. Sana olan güvenimi kaybettim. Dhruv ve Şada'nın evliliğini bozmaya çalıştın. Artık sana asla ve asla güvenemem Thapki.
Anne, ben sadece bir süreliğine buradayım. Anne, burada olduğum sürece seni ya da aile üyelerini incitmemek için elimden geleni yapacağım. Seni mutlu edeceğim. Lütfen bana inan anne.
Sen buraya mutluluğumuzu bozmaya geldin. Kötü niyetini anladım Thapki.
Bu aileden gördüğüm sevgi anne. O sevgiyi devam ettireceğim. Söz veriyorum anne.
Ama o sevgiye sahip olmana izin vermeyeceğim Thapki. Öyle bir şey yapacağım ki herkes senden nefret edecek. Oğlumla geliniminin düşmanı benim en büyük düşmanımdır. Bekle ve gör. Bu evde olduğun sürece huzur içinde yaşamana izin vermeyeceğim. Hayatını çekilmez hale getireceğim. İnan bana, bu Vasundhara Pandey'in sözü.